Bu ülkede hiç erkek yoktur. Kadınlar ana oğul nehrinden su içtiklerinde gebe kalır ve sadece kız çocuk doğururlar. Bir gün dört adam beklenmedik şekilde ülkeye girer. Ülkenin saflığını korumak isteyen milli mürebbi adamların idam edilmesini emreder. Ancak infaz günü kraliçe asker kılığına girer, infaz oklarını değiştirir ve adamlara ölü taklidi yapmalarını söyler. Milli mürebbi işaret verir ve kadın asker ilk oku Sassen'in kalbine saplar. Sassen hemen ölü gibi davranır. Usta henüz ölü taklidi yapmayı öğrenememiştir ve panikleyince ona da bir ok saplanır. Usta yardım ister. Sassen ise yerden bir taş alıp ustanın kafasına vurarak onu bayıltır. Zambuçon sıra ona geldiğinde önce acı içinde kıvranır, ardından baygınlık numarası yapar. Daha gerçekçi görünmek için büyülü gücüyle ruhunu bedeninden ayırmış gibi yapar. İzleyenler hayranlıkla onu alkışlar. Subagi ise sırasını sabırsızlıkla beklerken milli mürebbi beklenmedik bir hamleyle yay ve okların yerine binlerce okun olduğu bir araba getirtilmesini emreder. Subagi korku içinde itiraz etse de mürebbi onu dinlemez. Milli mürebbi bununla yetinmez, adamların uçurumdan atılmasını ister.